Evet sevgili dostlar, bugün yeni bir video. Ben uzun süredir nasıl bir merdiven almam gerektiğiyle ilgili Facebook'ta karavan sitelerine de yazdım. Saçma sapan cevaplar verdiler arkadaşlar. Böyle şey, bu da mı soru, bu da mı sorulur artık, dalga mı geçiyorsunuz, alay mı edin? Ya arkadaşım, şimdi ben teleskopik alacaktım mesela, şuraya dayamalı. Bu fiberin arkası boş mu dolu mu? Bastırdım, kırdı mesela. Ya bunların hepsi hayat tecrübesi işte. O yüzden de sormuştum. Artık Facebook sitelerinde, karavan maravan kulüplerinde bilmem nelerinde hiçbir şey yazmıyorum. Çünkü saçma sapan insanlar, saçma sapan cevaplar var. O yüzden size ben bilgimi paylaşayım dedim. Şimdi Başkent Karavan Hera 380 modeli bu. Yani yazıları yok, ben söktüm ama Hera 380 bu. 2 metre yükseklik var. Tahminen şurada da bir 40-50 santim yükseklik var. Yani toplamda 2,5 metre bir yüksekliği var. Ne yapmak gerekiyor? Ona uygun bir merdiven almak gerekiyor. Benim de tabii merdivenim olmadı ve deneyemediğim için yukarıda güneş panellerim var. Ne kadar temiz veya işte mesela ben şunu kırmıştım. Ters döndü bu. Ayakları yamuk. Oraları hiç göremiyordum. Böyle yani merdivene ihtiyacım vardı. Bu 6 basamaklı bir merdiven. 5+1 diye geçiyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 artı 1. Böyle olmazsa boyunuzun yetişmesi zor. O yüzden olabildiğince şuraya kova koyacağım. Merdivene dayama derdim yok. Düşünsenize bir şey temizlerken yukarıda teleskopikle koyacak yeriniz yok. Elde tutacaksınız veya çatıya koyacaksınız. Başka şansınız yok ama bu çok avantajlı. Yani sürekli yanınızda da taşımanıza gerek yok. Ya bir yer yaptıracağım buna karavanda ya da garajda duracak. Böyle işte turdan geldikçe temizleyeceğim, bakacağım. Yani bir çözüm bulacağım. Şimdilik koyacak yerim yok. Garajda duruyor. Yani karavanın üzerine bağlayamıyoruz. Hemen çatıyı da göstereyim size. Ben 7-8 ay oldu teslim alalı. Hiç temizlemedim. Onu da nasıl fark ettim artık temizlenmesi gerektiğini. Hemen çatıyı da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Güneş enerjisi şarj göstergesi, o MPPT yazan şey 13'ten yukarı çıkmıyor. O kadar hava güneşli olmasına rağmen çıkmıyor. O yüzden de anladım ki güneş enerji sistemi artık yıkanmalı. Hatta bunu aslında sık sık yapmak lazım. Bakın şurayı görebiliyor musunuz? Tam performans çalışmıyor şu an. Şu dediğim gibi güneşliği de şuradan büktüm. Ters döndü rüzgardan. Ayaklarını bağlamayı unutmuşum. Çatıyı da uzun süre göremiyordum. Şurada da tavan hekim falan var kontrol amaçlı. Bu merdiven şart yani. Olmazsa olmaz. Güneş enerji sisteminiz yoksa ve güneşliğiniz yoksa almasanız da olur ama benim burada güneş enerji sistemim, tavan hekim ve perdem olduğu için ben aldım. Buna 1300 TL para verdim. Bunun faturası duruyor. 2 yıl garantiliymiş. Siz istediğiniz yerden yapı marketten alabilirsiniz. Ama dediğim gibi teleskopik merdivenleri yukarıya dayamanız gerekir. Elinizde kova, herhangi bir fırça bir şey olduğunda böyle koyacak yeriniz olmaz. Ama katladığınızda teleskopik küçücük bir şey oluyor. 40-50 santim. Yanınızda taşıyabilirsiniz. Öyle bir avantajı var. Benim ne yazık ki öyle bir avantajım yok. Ama buna da bir çözüm bulacağım. Ya karavanın altına bir yere bağlayacağım ya arkasına böyle boydan boya bağlayacağım. Şu uzunluk çünkü 2 metre falan var. Karavanın eni de biliyorsunuz 2 metre var. Alta bir yere böyle yer yaptırabilirsem yanımda da taşıyabilirim. Şu an için yanımda taşımıyorum. Daha yeni aldım. İlk defa karavanın tepesini yıkayacağım şimdi. Çatıyı yıkamak için de şöyle bir şey aldım sevgili dostlar. Bu cam için oluyormuş. Şurayla yıkıyorsunuz, şurayla çektiriyorsunuz. Böyle de bir sapı var. Uzayabiliyor bu. Şuradan çevirmeli. Bir de su fiskiyem var. Onunla birlikte şimdi çatıyı yıkayacağız. Bayağı da tozlar şeyler kökleşmiş. Çok tozlu yollardan geçtiğimiz için diğeri yıkanmadı ama bu yıkandı. Defevri ile yıkadım ki tertemiz olsun diye. Şeyle de çektirdim, çek pasla. Çünkü toz çökmesin tekrar diye. Şimdi öbür tarafa geçiyorum.